Evet ya, torunları da müzeye getirdim. Ne yaptın torun? Torun.
İyi dede.
İyi dede.
Kültür deneyeceğiz Biraz.
Kültür deneyeceğiz. Biraz.
Torun ne uçuyorsun? Dursana yerinde amına koyayım.
Geldi.
Geldiğimiz.
Geldi.
Geldiğimiz.
İyi.
İyi.
Oldu.
Oldu.
E, sen ne diyorsun torun? Asıl torun, has torun.
Evet dede, biraz gezelim ya. Uzun süre olmuştu <laughs> gezmedik.
Ananı sikeyim hadi de. Sen ne diyorsun torun? Torun iki.
Ben ana torunum ta ebesi
Ben ana torunum ta ebesini.
Allah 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 yarram Allah. Sikerim seni de ananı da torununu da amına kodum.
Dede dede yapma.
Dede dede yapma.
Dede.
Dede.
Aa, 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 yardım
O seni var ya amına götünü sikerim seni önlü arkalı amına kodum.
Dede dede
Dede Dede amına koyayım.
Ne oluyor? Ananı sikeyim Se- Bak seni de şuna çeviririm amına götün.
Has.
Has.
Tamam tamam sakin.
Sakin. Sakin. Asiktir. Al şunu yaram.
Tamam tamam. Aa, canı da az kaldı. Ölecek bu seride zaten. Tamam hadi gidelim.
Evet bunu pakıt pakıt Dede
Evet bunu pakıt pakıt at.
Ha, aynen aynen at paketi.
Dede.
At şuna. Bu ne amına koyayım?
Dede.
Beni
Beni
La sus sus amına kodum sus.
beni pakıt beni pakıt at.
beni beni paket at.
<laughs> Emir veriyorum hiç.
Evet torunlarım gelin müzeye gezeceğiz. Müzeye gezeceğiz. Torun sikerim senin götünü. Tamam. Burada aşağı kat var. Buraya düşmeyin. Önlü arkalı yarrağı yersin.
Oh shit.
Siktir. Evet torunlar gelin. Evet, şu araları gezelim. Bak burada mesela bu, bu ne amına koyayım?
Damn, bu oyunun yapımcısı amına. Geç bunu.
Ha siktir harbi mi?
He.
Lan sesleri geliyor. Şu pisleri altına sizin. Ne oluyor amına koyayım?
Geliyor, biri geliyor.
Chef nearby.
Nereden geliyor?
Yukarıda.
Dedeniz sizi koruyacak ha. Amına kodum.
Oy Dede dur, bunu bizimkinin yanına ekleyelim.
Tamam.
Müzeden hatıra fena.
Artı müzede ölmüş abinin portresi var, onun yanına gidiyor. Amına.
Dede senin
Dede senin
Sus sus amına kodum. Bak ölmüş abinin ben amına yurdunu sikmişler. Yanıyor. Yanmış, söndüreyim mi ya? Oo, oh, oh.
dede dede dede
Dede
<laughs> Of, yerden yere.
ben daha on dört yaşında ur
on dört yaşında Ur
Sen on dört sen bu kaç am? Neyse. <laughs> Oo, ne yaptın? Senin götünü sikeyim ben. Bu ne?
Ya
ya sik dede dede
dede dede
Sus la. Sus la. Kapat la şunu.
Afiyet olsun paşam. <laughs> Oğlum bu yapımcı niye mal şeylere şaka edit yapmış şey?
Bu ne oğlum?
Şu bizim T D S'te patladığımız bir tane edit vardı ya, onun gibi yapmış. Daha bokunu düşürdü orospu çocuğu.
Bok. Tamam.
Asıl para bu, bu piçi de satak gitsin.
Değil mi? <laughs> beş yüz
He, verek tefecilere. Ver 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 tefecilere ver amına koduğuma üç tane pompa kestim ölmedi hala.
Piç ben.
Ver ver interaction extraction ne? Oğlum dur bir dur bir. H bas. L miydi amına koyayım? Ananı sikim nereye gidiyor bu? Tamam tamam doğru doğru gidiyor gidiyor gidiyor. Ver bunu tefecilere amına koyayım.
Dede.
Dede.
Satma.
Satma.
Sus la.
Dede.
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 Ananı sikeyim.
Dede.
Boğulacağım.
Boğulacağım.
Dede.
Dede.
Patron.
Patron.
Karanlıktan <laughs>
Karanlıktan da. Ananı sikeyim nereye gidiyor?
Ananı.
Karanlıktan, korkuyorum.
Karanlıktan korkuyorum.
Dede.
Dede.
Bu siktiğin bokunu yerleştir ha. Tat baba. Baskıya gitsin amına koyayım. Seni tefecilere veriyoruz. Valla kusura bakma, tefeci de göstereyim size hemen. Abi bu da tefeci. Üzgün şu an tefeci. Çocuğu koyunca mutlu olacak.
Dede.
Koy koy. Sus amına kodum.
Koy sen koy. Neye bas? H'ye mi basıyorduk? Dede.
Dede.
Oh, bak nasıl mutlu oldu tefeci.
Dede.
Bırak Hayır.
Bırak beni. Hayır.
Dede.
Dede.
Aç ağzını, aç ağzını, aç ağzını, aç. Aç ağzını.
Ah, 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 ah.
Ananı sikeyim kaçtı orospu çocuğu.
Kaçtı. Ama
Ben
ben bekleyeceğim.
yirmi yılda bu kadar mı değişir bir şey? Peki sana bir soru kardeş. Na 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 na. Buradan kaçtın da benden kaçabilecek mi kardeş?
Aa.
Bas yanlışı bastım.
Ya.
Yapma.
Sı.
Sık artık.
Artı. Or.
Ölsene orospu
Orospu çocuk seni.
O siktir yere vurdum torunumu. Of torunlarımı müziğe götüreyim ya. Torunlarım nasılsınız?
İyi dede.
İyi dede.
Geldi.
Geldiğimiz iyi oldu.
İyi oldu. Kültür önce.
Kültür önce.
Kültür.
Kültür önce.
<laughs> Dede.
Dede.
Gidelim.
Gidelim.
Hızlı.
Hızlı.
Tamam tamam. Amına koydum torunu.
<laughs> Gülmekten konuşamıyorum, dur.
Oğlum.
Dur. Sıfıra geri. Hayat.
Hayat.
Dur, dur, gülme orası.
Tamam tamam dur gülmüyorum.
Dur daha başlamadık, öleceğim şimdi, gözümden yaş geldi. Ay.
Tamam torunlar bak müze gezeceğiz şimdi. Ne diyorsun torun? Yerinde dur amına koyayım. Torun ne oluyor amına koyayım?
Dede.
Ne oluyor?
Dede.
Gözlere bak. <laughs>
Çekme beni!
Ya. Oğlum, oğlum karnım ağrıdı oğlum.
Dur dur dur, kulaklığı fırlattım geldim.
Kulaklığı niye fırlattın amına koyayım?
Fırlatıp yatağa atladım, dur. Küçük piç. Sen kime piç diyor?
Sen kime piç diyor?
Oğlum tamam geç şunun yanından. Amına koyayım. Öldüm gülmekten öldüm. Orospu öldüm.
Ah. Geri geldim, kulaklığı fırlattım, ananı sikeyim. Ök, öksür, öksürme.
Ök, öksür, öksürme, piç.
<laughs>
Tamam geç şuraya da geç. Geç geç.
Haydi.
Tamam bak bak bak. Bak o ciğerim sikildi, başlıyoruz. Başlıyorum tamam mı?
La başladık zaten, neyine başlıyorsunuz bu çocuk?
Baştan baştan.
Ananı.
Dede.
He.
Videoyu başlat. Ben de çekeyim mi sen mi çekiyorsun?
İkimiz de çekelim. Sen ilk YouTube'a sen at, senin videonu kaydedeyim, iki tane video olsun.
Tamam. Tamam dur, O B S açmam lazım.
Ne diyorsun orospu çocuğu? Ne oluyor amına koyayım ya?
Ne oldu lan? Oğlum. Bir şey diyeceğim, senin internetin nasıl şu an amına?
Niye?
Kart çok goofy falan kıpırdıyor.
Ben olduğum yerde duruyorum lan, ne kartam?
Baksana. Valuable'lar da böyle olacak şimdi. Anladım.
Tamam. Bebe kaydı başlattım. Ee, şimdi erken başlattım aslında. Daha konsepti falan söyleyeceğim. Oros. Bebe dur dur dinle amına kodum.
Bak şurası bak şurası çıkmak için güzel bir yer.
Çıkıp ne yapacağım?
At, yuk yukarıdan atlayacağım dedin ya bana.
Ha oğlum onu siktir et onu. Bir şey düşündüydüm ben, ne düşündüydüm onu da unuttum ama.
Sen niye bu kadar hızlısın, ben bu kadar yavaşım?
<laughs> Dur ne bileyim ben de şeyleri kaldı. Ee, oğlum ne, ne diyecektim? Konsept buldum unuttum, pompalıyı götüne sokacağım şimdi. Ha şey. <laughs> Torunu antik müzeye getirdim. Torunu sikecekler sonra antik müzede.
Harbi gel başlatak amına.
Ben erken başladım, bunu şey gibi düşün. Adı nedir?
Tamam tamam.
Kamera arkası gibi düşün bunu.
Tamam.
Tamam tamam. Tamam.
Dur, kenara çekme bunu ama.
Ananı siki bu ne? <laughs> Torun bu ne amına sikeyim.
La dur, ne ara başladık, dur bir ama.
Dur bu ne oğlum? Goblin çizmiş buraya adam.
He.
Adam modemi söktü götürüyor. Bu ne? Aa benim canım üç yüzmüş lan, full değilmiş canım.
üç yüz mü benimki o ben. Gel gel. E nasıl başlıyoruz antik müze falan?
Aşağıda so, so... <clears throat> altta konuşunca yazıyor. <laughs> Evet niye bakıyorsun öyle sapık gibi?
Doran Antic M Z E D E Y I Z.
Torun sen değil misin yarram?
<laughs> İşte işte başlat, sen başlatacaksın ama. Başlat artık Little Bro.
U N T F Z U E F O L.
Tamam başladım mı kamera arkası gibi bir şey de sikmişim.
Ta e, tamam gel başla.
Hadi. Eee nereden başladı? Böyle güzel bir yer yok mu amına koyayım? O ne lan?
Başladık işte ama.
Ha soru iki. Ananı sikeyim. Bu ne? Orası sikeyim. Bu ne böyle? Ha bu da torun iki, bu ambur oldu torun ama.
<laughs>
Ya.
Tipe bak orospu çocuğu.
Bebe.
Ha bebe. O, onun
Bebe.
Bebe.
yanına sen de Q bas bunun yanında.
Bebe.
Bebe.
<laughs>
<laughs> Lan dur bir dur amına koydum.
Dur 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 dur.
<laughs> Şunun yanına geç Q bas.
<laughs>
<laughs>
Dur al beni koy yanına. Fotoğrafını çek at Instagram'dan.
Tamam.
Çek at fena.
Dur attım. Gruba attım.
Ben torun bir. Ben de. Ben de.
Ben de.
Has! Has!
Ben.
Siktir. Evet bebe şimdi.
Dur.
Torunları müzeye getiririz diyeceğim.
Aku.
Aku.
Bu.
<laughs> Yanına Q bas şimdi am. Ya da böyle dur ya yanında. Böyle dur. Tam biri küçük torun. Şimdi başlangıçta sen onu tıklayacaksın. <laughs> Ben torun bir falan mı de bir şeyler de.
Tamam. Tamam gel bir tane duel atalım.
Ne oldu? Silah gitti dur. Dur silahlarım yoktu.
<laughs>
Dur.
Or silahım gitti. Hiç silah çalma yok. Hiç silahımı çalma. Hiç. Sen nasıl?
Bebe sen benim silah vuruyorsun. Silah uçağım. Vururuz.
Oh! Oh! O hız ne piç?
Ha!
Yes! Oh! Dede dede ne oluyor dede dede yardım et dede manipülasyon yiyorum dede. Oğlum o ne amına? Az siktir lan sen az koydun.
Tonight's the night.
Or.
Oğlum sen benim silahımı aşağı at. Senin ben amını yurdunuz.
Yo silahım burada değil mi? He, silahım burada.
Nerede? Bu mu?
Dını!
Orospu çocuğu.
Dını!
Bebe vuracağım bir kere. La. Hileci orospu vuracağım bir kere gel buraya. Amına var ya senin.
O siktir lan.
Lan gel vuracağım bir kere. Hileci orospu.
Sen bana bir kere vursan ölürüm gerizekalı.
Ben düşünce bu aman oğlu silah da düşüyor. Niye?
Reaper left.
Aa, bırak beni. Piç. Piç.
Gitme orospu çocuğu. Seni doğuran ananı sikeyim ben.
Aa!
Gitme orospu. Dur alo. Dur. Silah orada kaldı. Silah orada kaldı dur. Silah gitme amına koy.
Dede hayır. Piç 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 piç.
Tek atıyor orospu.
Dede hayır yapma. Böyle bitmeyecek dede. Aa, orospu çocuk.
<laughs>
Reaper despawned.
Hayvan herif, öldüm amına. Dede! Dede! That's right! Oy!
<laughs> Now everything that was in my way is gone, and everyone else still believes in me. It's only a matter of time before I get rid of the police. What do you think of that, El? This is my perfect victory! That's right! I win!